Arkadaşlar bu gibi spor gezilerinde bakın ne buluyorsunuz. Görüyorsunuz. Böğürtlen. Şöyle göstereyim. Bakın. Çok güzel. Aslında şu anda Kasım ayı. Bunlar kalmaması lazım ama buraya kimse dokunmamış herhalde. Mübarek var. Bak. Görüyor musun? Evet. Devam ediyoruz. Bu da bisiklet sporunun faydaları. <laughs> Hadi bakalım.
Yolun sağa solu hep börtlem sevgili arkadaşlar. Yani dikenlik. Tabii bu dikenlerde de börtlem çok oluyor sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Fakat şu renklere bakar mısınız? Yani her renk var ya. Yeşilin her tonu var arkadaşlar. Her tonu. Koyu, açık, hardal. Yani yeşilin hepsi var sevgili arkadaşlar. Küf yeşil. Aleykümselam abim. Aferin vatandaşa bak. Evine bir şey almak için çıkmış. Yol olarak da bisiklet yolunu kullanıyor. Nereden baksan iki üç kilometre gitti o. Bulunduğumuz mevki öyle çünkü. Ama adam bisiklet yoluna girmiş. Bravo, tebrik ederiz. Arkadaşlar bisiklet yolları emniyetli. Tabii bunu birkaç kez daha bahsetmiştik. Ama <clears throat> cam çok var sevgili arkadaşlar. Yani aslında belediye mesela Sakarya'da tahmin ediyorum altmış beş yetmiş kilometre birbirine bağlarsanız çıkar yani bisiklet yolu.
Şimdi yıllardır belediye buraya bakmamış. Şimdi yollar bakın şu anda parlıyor yani, parlıyor. Dalgalı olduğu için bir sağa bir sola kaçıyorum ben. <clears throat> Şimdi dalgalı e, geliyor ya size video, o yani düz gitmiyorum, bakın şöyle gidemiyorum. Ne yapıyorum? Şöyle yapıyorum. Sağa sol kaçıyorum. Cam görüyorum çünkü çok olağanüstü bir cam var. E belediye buraya mesela bu istikamete bir hafta üç beş kişiyi verse sevgili arkadaşlar, burayı çok rahat temizlerler sevgili arkadaşlar. Çok rahat. Ama yapmıyorlar. Niye yapmıyorlar? Ya kardeşim burada üç tane beş tane bisikletçinin vereceği oy nerede? Şehir merkezinde efendim yapacağı çalışmanın karşılığında alacağı oy nerede? Hep hesap işi. Ama mahşer günde bunların hepsi sevgili arkadaşlar sorulacak. İnşallah tabii. Burada köpek bol var. Ben öyle biliyorum. Bakalım. Heh, yatıyor. Evet, biz sessiz sessiz geçelim sevgili arkadaşlar. Vallahi yatıyor. Öteki de yatıyor. İyi rampalar çıktık bugüne. Bir tane vardı. Çok uzundu zaten sevgili arkadaşlar o. Dik pardon. yüzde on meyil vardı onda. Ondan da fazla. Bence fazlaydı. Hmm, burada da burası sevgili arkadaşlar. At yarışta at atların olduğu yer. Şöyle bir bakalım. Burada bir at var. Bakın.
Bunlar yarış atı olabilir mi? Yok ya, zannetmiyorum. Burada atlara şeyler yapıyorlar, ahırlar yapıyorlar. Belki de yarış atı yani bunlar. At da dinamik bir at. Ama kaburgaları sayılıyor. Evet. İçeride de bayağı at var. Görünüyor yani. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hayda, hayda, hayda. Bu yolda araba yasak işte, bak buradan adam bastı gidiyor. sıfır altı plaka, bilinçli mi gidiyor, bilinçsiz mi gidiyor? Gidiyor işte. Heh. Ne oldu? Heh. <laughs> Bağladılar mı sizi? <laughs> Bağladılar mı? <laughs> Ay. <laughs> Ay.
Heh. Selamünaleyküm. Arkadaşlar şu sağ taraftaki renk cümbüşüne bakın. Allah Allah.